Merhaba, ben Faik Tanrıkulu. Avusturya Viyana Üniversitesi'nde İletişim Bilimlerinde lisans eğitimi aldım. Yüksek lisansı ise siyaset bilimi ve aynı üniversitede doktora eğitimimi siyaset bilimi alanında 2014 yılında tamamladım. 2014'ten sonra Türkiye'ye dönüş yaptım ve ilk üniversitede öğretim üyesi olarak Medipol Üniversitesi'nde görev aldım. 2015'ten beri Medipol Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi bölümünde öğretim üyesi olarak görev yapıyorum. Üniversitenin yanı sıra birçok ulusal ve uluslararası projelerde yer aldım. Hatta öğrenciyken Avrupa Yatırım Bankası, Avrupa Birliği projeleri geliştirdim ve uyguladım. Aynı şekilde Türkiye'de Medipol bünyesinde de birçok işte Birleşmiş Milletler, ondan sonra Milli Eğitim Bakanlığı, ondan sonra farklı çeşitli uluslararası örgütlerle projeler geliştirdim. Aynı zamanda eğitimde görev aldım. Bu noktada özellikle üniversitemiz bünyesinde öğretim gören gençlerle beraber bu proje içerisinde çalışmalarda, workshoplarda bir arada olmayı önemsiyoruz ve onları bu konuda özellikle teşvik ediyoruz. Üniversitelerin kamu kurumlarıyla, sivil toplum kuruluşlarıyla ve ticaret odalarıyla, sendikalarla bir arada çalışması çok önemli. Bilhassa benim ağırlıklı olarak çalıştığım göç ve ayrımcılık konusu günümüzün önemli konularından biri. Bir küreselleşen dünyada nüfusun önemli oranda ülkelerin göçmen nüfusu oluşturuyor ve bu göçmenlerin iş piyasasına uyumu, entegrasyonu, bu konularla ilgili yapılan çalışmalar hem ülkenin geleceğini ve ekonomisini ilgilendiriyor. Bu kapsamda İstanbul Ticaret Odası'yla yürüttüğümüz göçmenlerin iş piyasasına entegrasyonu teşviki ile ilgili rapor çalışmaları yürütüyoruz. Buna benzer aynı şekilde Avrupa'daki Türklerin veya da göçmenlerin yaşadığı hak ihlalleriyle ilgili olarak saha çalışmaları yapıyoruz. Bunu kamu kurumu olan Yurtdışı Dış Türkler Başkanlığı'yla bir yıl boyunca orada saha çalışması yaparak oradaki sorunları kamuoyunu aydınlatmayı amaçlıyoruz. Buna benzer aynı şekilde İstanbul Medipol Üniversitesi'nde Türkiye'de ilk uluslararası öğrencilerin ayrımcılık önleme kurumu. Bu Türkiye'de ilk, dünyanın birçok gelen üniversitelerinde mevcut. Ayrımcılık Önleme Kurumu'nda ombudsman yöneticisi olarak da görev alarak hem kamunun hem de uluslararası öğrencilerin toplum yararına fayda sağlama adına bu tür farkındalık çalışmaları yürütüyoruz. Aynı zamanda dijitalleşme de önemli bir pandemi sonrası, daha doğrusu 2000'li yıllarda dünyada çok tartışılan bir konu. Pandemi sonrası bu daha da hız kazandı. Dolayısıyla 21. yüzyılın ve pandemi, post pandemi sonrası İş tanımları, meslek tanımları bu yönüyle değişiyor ve bu konuda özellikle gençlerin bu dijitalleşen dünyada, dünyadaki ülkelerle ve firmalarla rekabet edebilmeleri için girişimci ama aynı zamanda dijitalleşen dünyanın gerçeklerine vakıf olan gençlerin bu yönde yönelmesi yönünde eğitimler vererek farklı çalışmalar yürüttüğümü söyleyebilirim. Teknoloji transfer ofisleri gerçekten akademinin bilgi üretmenin dışında o üretildiği bilginin sahaya dönüşmesi açısından çok önemli. Avrupa'da, dünyada farklı üniversitelerde bunun çok somut örneklerini görüyoruz. Bu konuda İstanbul Medipol Üniversitesi'nde transfer ofisinin son yıllarda kurumsallaşan ve doğrudan hocaya ulaşarak sanayi ve kamu sektörüyle buluşturma zemini oluşturma çabası takdire şayan ve bu tür farkındalığın artırılmasının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü artık bu yüzyılda üniversitelerde üretilen bilginin pratiğe ne derecede dönüştüğü süreçte o derecede dünyadaki ülke sıralamamız ve üretilen teknolojinin, inovatif fikirlerin daha çok yer bulacağını düşünüyorum. Bu yönüyle üniversitemiz bünyesinde bu tür ofislerin daha artarak bu köprüyü oluşturma yönünde çalışmalarını artırması hem akademisyenler için hem de sanayi ve kamu sektörü için çok önemli olduğunu düşünüyorum.